Bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. İşte masa, işte teknoloji.
Yatır masaya, yatır. Yatır kuzuyu.
Ben çok beğendim. Böyle ruhumu teslim ettim burada.
Tak. Tak.
<laughs>
Oo, o ne öyle ya? Dilber'in filmini falan mı çekiyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz böyle pavyon gibi oldu burası?
Gerçekten pavyon gibi oldu yalnız.
Oo, çok cıncıklı böyle, cıncıklı duruyor bilgisayar. 2,5 kilo olsa ne olacak? 3 kilo olsa ne olacak? Ekranı böyle güzel çıkacak mı? Oyunlar kayacak mı?
Barış yorum atsınlar, takip etsinler, bizde olsunlar.
Takip edin be. Takip edin be.
Herkese merhaba arkadaşlar. Teknoloji Masası'nın ilk videosunda karşınızdayız. Bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız. İşte masa, işte teknoloji. <laughs>
<laughs> Alkış gelsin alttan. Alkış. Evet arkadaşlar, güzel bir videoyla karşınızdayız. İlk videomuz, şöyle biraz ortamdan bahsetmek istiyorum. Stüdyomuz, stüdyo demeyelim buraya, kış bahçesi gibi. İnanılmaz bir yer, beğendin mi sen?
Ben çok beğendim. Böyle ruhumu teslim ettim burada.
<laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs> Dur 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 dur.
Evet. Evet arkadaşlar. Sürprizimizi açıklamayalım mı?
Bir sürprizimiz var sizlere.
Sürprizimiz var.
Gerçi daha önce bahsetmiştik ama olsun, yavaş yavaş çıkart Ümit.
Bahsetmiştik ya.
Çıkart gelsin. Çıkart gelsin. Çıkart gelsin.
Hoppa!
İşte bilgisayar. İşte canavar. Barış kaç kilo bu?
2,5.
Oo, o zaman bayağı haşmetli bu.
Tak! Tak!
<laughs> Evet arkadaşlar, Asus ROG Strix G16 bizim ilk videomuzun ilk inceleme konusu.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir bilgisayarla karşınızdayız. Kaç video bekliyorsun bunu açmak için?
Ben bunu bir haftadır bekletiyorum valla.
Şimdi dolar kuru sürekli değişkenlik gösteriyor ama kaça aldın bunu?
Ya onu söylemekte gerek var mı?
Yani bilmiyorum, sponsor değil sonuçta, kendi paranı vermişsin, almışsın kardeşim.
<laughs> Tamam, 58 bin lira verdim.
58 bin lira verdin. İnşallah güzel bir şekilde.
Şimdi diyeceksin ki Ümit, buna 58 bin lira para verdin. E niye Mac almadın diyeceksin.
Yani Mac güzel bir ekosistem. Apple'ın ekosistemi güzel bir ekosistem ama ben kendim yıllarca hiçbir şekilde Mac kullanmadığım için, iPhone kullanmadığım için yani Android'ciyim baba ben yani. Hani Android, telefonum Android, her şeyim Android.
Şimdi Barış, Ümit de yani bilgisayar sanki kendi almış gibi anlatıyor. Asıl bilgisayarı ben aldım. Bana sorması lazım bu soruyu. <laughs>
Değil mi? Ben böyle bak önüme de çekiyorum ya böyle.
Oo.
Şey gibi ROG Asus Strix arkadaşlar. Çok güzel. Eskiden böyle laptopların kutuları biraz dandik olurdu. Şimdi çok güzel bir kutu yapmış Asus buna. Gerçekten bravo. Yani şu cihaz 58.000 TL arkadaşlar.
Baba
Oyun bilgisayarı arkasında hangi oyunlar bakalım. Öyle anime karakterleri, herhangi bir oyundan değil. Evet, o zaman parasını sen saydın kardeşim. Bu kutusunu da sen aç.
açmak da bana mı düşer?
Açmak da aynen şu bantını yırt buradan.
Ya şimdi şunu söylemek istiyorum.
Hemen aç, hemen aç, hemen aç bakacağım.
Aslında ben
Aç bakacağım bunları, hemen görmek istiyorum hadi.
Aç sesi aç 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 sesi aç aç.
Mac almayı düşünmüştüm ama Barış kardeşim bana dedi ki abi ben de Cyberpunk oynamak istiyorum dedi.
Hadi. Cyberpunk Mac'te oynayamıyor musun?
Nasıl ya?
Oynanmıyor.
Aa, en fazla LoL şey kesmek.
En fazla LoL oynar oradan. Tamam çok uzatmaya gerek yok.
Parasını sen verdin, açmak da sana düşer kardeşim. Al.
Tamam, şuradan şöyle bir açalım. Zaten bunu mecbur kurulum yapmak için bir açtılar orada ama sadece baktılar yani.
Sadece baktılar değil mi? Tabii firma göndermediği için, şey göndermediği için mecburen orada bakmamız gerekiyor tabii. Şimdi sırf böyle sizin önünüzde bandı açacağız diye de şey yapmayalım yani, hani bozuk arızalı bir şey gelmesin önümüze yani, anladın mı? O yüzden de bakmışlar.
Neyse şunu bir yukarı kaldıralım.
Kaldırdık tıkırt hop.
Bunu da hop, şunu şöyle bir yatıralım.
Yatır masaya, yatır. Yatır kuzuyu.
Çek gelsin, çek gelsin, çek gelsin. Hop, hop.
Oo, kutunun içinden bir kutu daha çıktı.
Kutu içinden kutu.
Oo arkadaşlar. Oo.
Onun bir asansörü varmış. Bak onun bir yöntemi var.
Nasıl bir asansör var?
Şöyle bir şey yapıyoruz.
Ya kardeşim şimdi bak, normalde bu teknoloji kanallarında böyle açıyorlar 2 saat kutusu bilmem nesi ASMR MASMR. Şunu açın da gelsin daha.
Ya sanki hiç görmediğimiz şey. Al.
Açın gelsin be, aç.
Al.
Aç şunu.
İşte burada bilgisayar.
Hapur şupur açalım kardeşim şöyle, bu nedir ya? Oho, 2 saat onu açacağız. Klik yapacağız kutuya, bilmem neye klik yapacağız.
Kullanma belgesiymiş, bilmem nesiymiş.
Oh, aç şunları, kullanma belgesi biliyoruz, garanti belgesini aç şunu. Haydi bakalım. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Aldığınız zaman gerçekten bir bilgisayar almış gibi oluyorsunuz. Şuraya bakar mısınız ya? Kutumuzu şöyle koyalım. Çok güzel paketleme için Asus'a teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet, sen bu arada hemen şeyini açtın.
Yavaş yavaş. Evet Barış'ım bak.
Kaç yıl garantisi varmış bunun?
2 yıl. Yani o standart zaten herhalde.
2 yıl. Standart.
Bunu da koyarsın oraya.
Şöyle kapağını açıyorum ama bir saniye ben bir şey test etmek istiyorum şu an.
O. Heh.
Şimdi Mac falan dedin ya, tek elle açılıyor Mac'te. Bunda tek elle açılıyor mu bakalım.
Hadi bakalım.
Hop. Kaydı biraz ama hop açtık.
Açtı sayalım o zaman. <laughs> Açtı sayalım.
Açıldı. Açıldı mı açılmadı mı Barış? Açıldı değil mi? Bir daha deneyeceğim ben. Hop açılıyor. Tek elle açılıyor. Bu çok önemli bir özellik. Çok güzel bir özellik. Evet, şöyle de bir kağıt çıkıyor içinden arkadaşlar. Asus gerçekten güzel yapmış bu olayları.
Karşınızda Asus ROG Strix G16.
Strix G16. Hadi bakalım.
Basalım mı tuşuna?
Tuşuna basmadan önce şunu taksak mı acaba?
Tamam, ona bir priz lazım zaten.
Buna bir priz lazım. Buna bir prizimizi hemen gönder gelsin.
Hemen gönder gelsin.
Şu kutuyu indiriyorum aşağıya.
Tamam. Artık bilgisayar ve biz kalalım.
Bilgisayar ve biz baş başayız.
Şuradan da basalım açılsın.
Tuşuna bas. Oo, o ne öyle ya? Dilber'in filmini falan mı çekiyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz böyle pavyon gibi oldu burası?
Gerçekten pavyon gibi oldu yalnız.
Oo, çok güzel oldu ha.
Ama RGB'sini çok methediyorlar bunun.
Öyle mi?
Tabi zaten detaylarda göstereceğiz.
Bunun özelliği RGB'si miymiş?
Tabi bakın.
Bir şey söyleyeceğim. Şunu ben biraz önüme ver de biraz dokunayım şunlara ya.
Of, sesi duydun mu?
Tıs diye bir ses geldi değil mi?
İnanamıyorum.
Republic of Gamers diye bir ekran açıldı. Çok güzel böyle. Of ya, şu bir şey söyleyeyim mi? Toz falan da tutmaz ha. Parmak izi falan da tutmaz bu. Ellerimi sürtüyorum şu an mesela. Parmak izi falan. Oo, cihaz çok güzelmiş.
Sen bayağı beğendin cihazı ya.
Ekran resmi de çok güzelmiş. Cihazı çok beğendim. Şu kenar çerçevelikleri, incelikleri falan da çok güzel. Teknik özelliklerine baktığımız zaman 16 inçlik bir ekran bizi karşılıyor öncelikle. Çok güzel bir RGB aydınlatması var. Özellikle gamer bilgisayar olduğu için burada gamerların kullandığı WASD tuşları özellikle böyle şeffaf bırakılmış. Biraz daha ışıklı böyle, biraz daha cıncıklı böyle, cıncıklı duruyor bilgisayar. Güzel duruyor. Evet, 16 inç dedik. 1920'ye 1200 piksel Full HD çözünürlüklü 165 Hz Yani böyle 165 Hz dediğimiz zaman LED IPS bu arada paneli. Yani akıyor abi, akıyor, öyle söyleyeyim sana. Şimdi teknik olarak konuşmak çok carçurt olacak. Akıyor bilgisayarın ekranı. Çok güzel. Ondan sonra tasarımına bakalım. 2,5 kilo. 2,5 kiloluk çok hafif bir ağırlığı var. Bununla mesela gittin, herhangi bir yerde işim var dedin. Grafikçisin, tasarımcısın. Hemen buradan grafiğini yapabiliyorsun, yanında taşıyabiliyorsun veya dışarıda çıkıp arkadaşlarla yan yana gelip iki counter atayım desen iki counter'ı çok rahat bir şekilde atabilirsin. Ya gerçi çok da önemli değil bu detaylar. 2,5 kilo olsa ne olacak? 3 kilo olsa ne olacak? 3 kilo olsa taşımayacaksın mı? Götürmeyeceksin mi yanına yani?
Yani.
<laughs> 3 kiloymuş, 2,5 kiloymuş. Asus ROG Strix G16 2023 yılında çıktı arkadaşlar. Çok yeni değil, çok da eski bir cihaz değil. Gayet güzel bir cihaz. 16 GB bellek var arkadaşlar içerisinde. 2x8 yani 8 bir yerde, 8 bir yerde 16 GB toplam RAM belleği var arkadaşlar. Toplam bellek yuvası da 2 tane. Yarın öbür gün mesela siz derseniz ki işte güzel bir RAM alayım kendime. 2 tane slotunuz var. 16 16 32 yapabiliyorsunuz bunu. Azami bellek desteği de 32 GB arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Depolaması. Depolama olarak 512 GB'lık SSD kullanılmış içerisinde. PCIe 4.0 desteği var. Ondan sonra şimdi gelelim en önemli kısımlarından bir tanesine. Söylemediğimiz bir yer var mı? İşlemcisini söyledik, ekranını söyledik, oyun bilgisayarı olduğunu söyledik. Burada şey var mı bir kere? Ben şimdi şeye gelmek istemiyorum. Burada Type-C bağlantı aktarım kablomuz var mı? Ben onu görmek istiyorum hemen şöyle.
Sol tarafta olması gerekiyor.
Sol tarafta.
İki tane.
Evet, Type-C aktarım. Bu Type-C aktarım ne işe yarıyor Anıl?
Yani bir görüntüyü, bir veriyi çok hızlı aktarmanı sağlıyor.
Yani saniyede 1 GB'a varan güzel ama kablon da güzel olacak. Kablon kötüyse hiçbir işe yaramaz. Güzel bir kablon olacak aktarım, hızlı aktarım kablon. Çatır çatır buradan saniyede 1 GB bile aktarabiliyorsunuz arkadaşlar.
Verdikçe vereceksin, verdikçe vereceksin.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı.
HDMI çıkışları var. HDMI çıkışlarına bakalım hemen şöyle. Bir tane HDMI çıkışı var. Bir tane normal internet LAN kablosu için bağlantımız var arkadaşlar. 8K'ya kadar 8K 60 Hz HDMI özellikleri destekliyor. 4K'da da 120 Hz'e kadar HDMI'yi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, çift mikrofon var arkadaşlar. Kamerası var kendi cihazın kendi üzerinde. Bundan da bahsetmek istiyorum biraz. Çift mikrofonlu 720p. Çok güzel bir kamerası var üstünde. Ne bileyim, Zoom'dan toplantı yaparsınız. Gidersiniz oraya buraya. Mesela bir düğündesiniz. Acil bir işiniz oldu, bir şey oldu. Hemen açıp kamerayı toplantıya katılabiliyorsunuz. Lityum iyon pil 30 dakikada yaklaşık %50'si şarj oluyor. Bu da çok önemli bir özellik. Tabii bakacağız. Yani ben şahsen normal bir kullanıcı olduğum için şeye pek güvenmiyorum. Hani o öyle yazmış, bu burada böyle yazıyor. Çünkü telefonlarda da alıyoruz abi. Diyorlar ki yok işte bunun şarjı şu kadar sürede dolar, yok bunun şarjı şu kadar gider. Birkaç defa gidiyor, ondan sonrası cortluyor yani, anladın mı? Bunu test edeceğiz, bakacağız bakalım. Bir de UKT yaparız, uzun kullanım testi. <laughs> Şu klavyesindeki RGB aydınlatma benim çok hoşuma gitti. Şu altta detayları var arkadaşlar. Buradan istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz.
Ümit, sen bu klavyeyi, renkleri falan çok beğendin. Ben sana bir şey daha söyleyeyim.
Söyle.
Sese duyarlı renk değişimi de varmış bunda.
Öyle mi? Mesela ben buradan kala kaldım kışın ortasında şarkısını söylesem mesela buradan o şeye mi göre renkler olacak?
O tabii şarkının ağırlığına göre renk değiştiriyor. Çok güzel, güzel bir özellik bence.
Ethernet LAN bağlantısı var. Bluetooth var. Bluetooth ama bak Bluetooth var içerisinde. Şimdi Bluetooth'un 5.2 olduğunu söylememiz çok önemli. 5.2 Bluetooth var arkadaşlar içerisinde. Wi-Fi 6E var. Wi-Fi'nin olması önemli değil. Wi-Fi 6E olacak abi. Onu 6E demen lazım yani. Evet, Nvidia GeForce RTX 4060 var arkadaşlar.
Çok güzel bir ekran kartı. GPU çekirdek hızı 1470 MHz. DDR6 çok güzel bir ekran kartımız var. 8 GB 4060 Nvidia GeForce RTX ekran kartımız mevcut arkadaşlar. Ve DLSS destekli arkadaşlar. Bu da çok güzel özelliklerinden bir tanesi. Evet Anılcım, artık bilgisayar testine geçelim mi? Bilgisayar testi derken oyun testi yapalım. Testlerimizi yapalım arkadaşlar. Bir görelim bakalım bu bilgisayar neymiş, nasılmış? Gerçekten yazıldığı gibi güzel miymiş? Ekranı böyle güzel çıkacak mı? Oyunlar kayacak mı? Kaç FPS verecek? Ne yapacak? Bir bakalım, bir görelim. Ondan sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Şimdi izleyin bakalım.
Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. 'Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's moving. I'm changing my life, and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve to be great. I know it feels like things get in your way. Push through those walls and the others will fall. Sit up, stand tall, you can get through it all. I need some energy, anxiety's no friend of me. I have a short memory, I don't really remember things. That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose. And I feel like the pain shouldn't last. If you can move on and past the things that make you feel bad, and you could change in your brain, I'm certain. I've done it before and man, I'm not perfect. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. You can't stop what's moving. You can't stop what's
Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde. Acısıyla tatlısıyla her şeyle sizlere aktarmaya çalıştık. Çok fazla da laga luga yapmadık. Çok fazla detaylarda da boğulmadık arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de öyle düşünüyorum. İzleyenlerimiz de bunun altına yorum yazarsa videonun altına.
Çünkü yorum yazdığınız zaman arkadaşlar ne oluyor? Hani yorum yapıp takip ettiğiniz zaman, beğendiğiniz zaman ne oluyor? Yorum yazdığınız zaman özellikle videolar üstlere çıkıyor. Daha fazla izleniyoruz. Yani burada sizler için emek veriyoruz. Verdiğimiz emeklerin karşılığı da bize para olarak değil. Önemli olan maddiyat değil çok fazla. Yani kanalımızın yükselmesi.
Ve biz teknolojiyi çok seviyoruz. Teknolojiyi yaşatmayı, yaşamayı çok seviyoruz.
Özellikle sen çok seviyorsun. Son 3 senedir, 2 senedir teknolojiyle çok iç içesin.
Evet, teknolojiyle yatıp teknolojiyle kalkıyoruz.
Ve emekçi kardeşimiz Barış'ı da buraya alıp artık bir veda yapalım mı?
Evet yapalım. Gel Barış'ım sen de.
Evet Barış'ım. Gel buraya, gel gel gel.
Hep birlikte.
Arkadaşlar biz böyle Metin Ali Feyyaz gibi olduk ama <laughs> birlikten güç doğarmış. Seviyorum arkadaşlarımı.
<laughs> Eyvallah kardeşim benim. Güzeldi ama bu kanal fikri açmak güzeldi yani.
Teknoloji abi, işimiz teknoloji.
Teknoloji, teknoloji olmak, teknoloji istiyorum dedin, güzel oldu.
Belki daha sonra başka sürprizlerimiz de olur.
Çok bambaşka sürprizlerimiz zaten olacak arkadaşlar. Bu sadece bir tanesi de bu da başlangıç.
Bu daha başlangıç.
Birçok içerik üreteceğimiz kanal olacak arkadaşlar. Çok fazla güzel güzel içerikler sizlerle birlikte olacak. Diğer kanallarımızı zaten açtığımız zaman paylaşırız. Muhteşem bir içerik, muhteşem bir kanal, muhteşem bir olay, muhteşem bir medya, atraksiyon medya ailesi.
Çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız. Çok güzel şeyler olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yazın, beğenin.
Kapatmadan Barış'ım kapatsın.
Kapat Barış.
Ne diyeyim?
Barış yorum atsınlar, takip etsinler, bizde olsunlar.
Takip edin be. Takip edin be.
Arkadaşlar kanala <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın.
O zaman hep beraber bilgisayarı kapatıyoruz.
Evet.